Geçtiğimiz hafta Netflix yöneticileri son üç ayda iki yüz bin abone kaybettiklerini, bundan sonraki üç ayda da iki milyon aboneyi kaybetmeyi beklediklerini açıkladı ve hisselerinin iki gün içinde yüzde kırk değer kaybettiğini gördü. Şirketin kurucusu Reed Hastings, Netflix'te hiçbir zaman reklam olmayacağını, şifre paylaşımının bir problem olmadığını söylemişti. Ancak yaşananlardan sonra şirket hem reklamlı daha ucuz bir plan çıkartacaklarını hem de şifre paylaşımından ekstra para kazanmaya çalışacaklarını duyurdu. Çoğu insan yaşananları Netflix'in düşen kalitesine ve rakiplerinin artmasına bağlıyor. Bu doğru olsa da Netflix'in düşüşünün arkasında tüm platformları etkileyecek daha büyük bir sebep var. Yaşananları anlamak için şu an iki yüz yirmi iki milyon aboneyle açık ara en büyük platform olan Netflix'in bugünlere nasıl geldiğini anlamamız lazım. bin dokuz yüz doksan yedide insanların aylık abonelikle D V D kiralayabildiği bir servis olarak açılan Netflix, iki bin yedide şu an herkesin bildiği internet platformu hizmetini vermeye başladı. Şirket Sony, Disney ve Warner Brothers gibi stüdyolara para ödeyip birkaç yıllığına stüdyoların yaptığı filmleri ve dizileri Netflix'te oynatma hakkını alıyordu. Bu sistemde stüdyolar Netflix'ten iyi para kazandığı, Netflix'te stüdyoların filmleri ve dizileri sayesinde üye kazandığı için mutlu oluyordu. Netflix'in televizyon kanallarına da pozitif etkisi oluyordu. Breaking Bad'i yayınlayan kanal A M C, yüksek olmayan reytingler sebebiyle diziyi dördüncü sezonda bitirmeyi planlıyordu. Ancak dördüncü sezon başlamadan hemen önce Breaking Bad Netflix'te çıktı ve bir anda birçok insan diziyi ilk defa Netflix'te izledi. Bu da dördüncü sezonda reytinglerin uçmasına ve dizinin devam etmesine yol açtı. Bir süre sonra şirketin aboneleri o kadar çok arttı ki Netflix'i bir rakip olarak görmeyen, Netflix'ten aldıkları paradan memnun olan stüdyolar Netflix'in gölgesinde kalmaya başlayıp kendi platformlarını açmaya karar verdi. Disney iki bin on dokuzda, Warner Bros da iki bin yirmide kendi platformunu açtı ve iki şirket Netflix'e sattıkları filmleri ve dizileri Netflix'ten alıp kendi platformlarına koymaya başladılar. Örneğin yakında Disney Plus Türkiye'ye gelecek ve bu sebeple eskiden Netflix kataloğunda bulunan Marvel, Star Wars ve Pixar filmleri şu an platformda yer almıyor. Amerika'da da Netflix'e çok sayıda abone kazandıran Friends, H B O Max açılınca platform değiştirdi. Netflix böyle bir şeyin yaşanacağını önceden kestiriyordu. Şirket bu sebeple iki bin on üçte House of Cards'la beraber kendi dizilerini ve filmlerini çıkarmaya başladı. Netflix'in elindeki tek gelir kapısı abonelerinin ödediği aylık ücretler olduğu için şirket hem abonelerini tutmak hem de yeni aboneler kazanmak için sürekli yeni projeler çıkarıyor. Ancak burada büyük bir hata da yapıyorlar. Netflix çoğu zaman dizileri ilk iki sezondan sonra iptal ediyor ve sevilen dizilerin gelişmesine, Ortalama dizilerinde daha iyi olmasına izin vermiyor. Ve dostlarımız yeni diziler çıkarırken gerçekten seçici davranmıyor. Sektör içinde ve dışında Netflix'e dizi satmak bir şaka haline geldi. Ayrıca Netflix yaratıcı reklamlar yapmakta başarılı olsa da platformdaki bazı kaliteli dizilerin ve filmlerin yeteri kadar reklamını yapmıyor. Örneğin ilk sezonuyla herkesin ilgisini çeken Witcher ikinci sezonuyla neredeyse hiç konuşulmadı. Disney Plus böyle şeyler yaşanmasın diye dizi bölümlerini haftalık yayınlıyor. Büyük ihtimalle Netflix'te yakın zamanda dizilerini daha çok haftalık çıkarmaya başlayacak. Çünkü sürekli konuştuğumuz bu platform savaşlarının aslında çok saçma bir tarafı var. İnsanlar istedikleri zaman bir platformdan çıkıp başka bir platforma geçebiliyor. Yani aynı anda çok platforma üye olmak isteyenler rahatça bir ay Netflix'e, başka bir ay Disney Plus'a, başka bir ayda H B O Max'e abone olabilir. Tabii şirketler buna karşılık ucuz yıllık planlarla ve belli süre abone olan insanlara daha az zam yapmak gibi hamlelerle savaşacaklar. Netflix'in açıklamalarından sonra Disney'nin hisselerinin düşmesinin sebebi de buydu. Çoğu insan sadece Netflix'in değil, tüm platformların şu anki modelleriyle ileride çok kar edemeyeceğini, platformların yavaş yavaş maksimum abone sayılarına ulaştıklarını düşünüyor. İlk döneminde Netflix'in en büyük artısı her şeyi Netflix'ten izleyebilmemizdi. Şimdi bu ortadan kalktı ve artık hiçbir platform Netflix'in ilk dönemlerindeki cazibesine sahip olamayacak. Günümüzde reklamsız ve televizyona göre daha ucuz olan platformların zaman geçtikçe daha çok televizyonlara benzediklerine tanık olabiliriz. Netflix şu an kötü bir durumda gözükse bile şirket yarışta diğer şirketlerden çok önde. Bu yaşananlar Netflix için büyük bir uyarı niteliğindeydi ve büyük ihtimalle şirketin yöneticileri bu uyarıya büyük bir ciddiyetle yaklaşıp dizilerin kalitesini arttırmaya çalışacak. Önümüzdeki yıllarda küçük platformların büyük platformlarla birleştiğini, hatta büyük platformların bile aralarında anlaşmalar yaptığına tanık olabiliriz.